Yerden tekrar izleyebilirsiniz. Muğla Bodrum kuramıza devam edeceğiz. Bodrum kurasını tamamladıktan sonra da merkez kuramıza geçeceğiz. Merkez kuramız biraz uzun sürecek. Şimdiden söylemiş olalım. Muğla Bodrum'da 150 konutumuz için 12.817 adet başvurumuz bulunmakta. Şehit ailelerimiz ve gazilerimizin kategorisinden 23 adet başvurumuz bulunmakta. Ayrılmış kontenjan gereği 8 adet asil hak sahibi belirlenecek. Yine başvuru yoğunluğu olmadığı için şehit ailelerimiz ve gazilerimizin kura çekilişini fanus usulü yapacağız. Sonrasında biraz önce olduğu gibi numaralı top sistemine geçeceğiz. Hazırlıklarımız yapılıyor Muğla 2. Otelliğimizce. Şehit ailelerimiz ve gazilerimizin kura çekilişine devam ediyoruz Muğla Bodrum'da. Tüm başvurular fanusa boşaltılacak. Tüm başvurularımız fanusa boşaltıldı. Toplam 23 adet asil başvuru arasından 8 adet asil hak sahibi belirlenecek Bodrum kuramızda. İlk kuramız çekiliyor. İlk kurayı yine yakın planda ekranlara vereceğiz. Vatandaşlarımız neye göre kura çekişimizi yakından görecekler. İlk asil hak sahibimiz şehit ailelerimize, gazilerimizin kategorisinde Bodrum'da. Gazimiz Metin Ortaçlı, hayırlı uğurlu olsun. Yakın plandan da alalım. Gördüğünüz gibi çekiliş numarası, isim, soy isim, banka başvuru numarası, kategori ve TC'nin ilk 4 tanesi bulunuyor ki isim soy isim benzerliklerinde karışıklık yaşanmasın. Teşekkür ediyoruz Sayın Otelimiz. Devam ediyoruz. Toplamda 8 adet asil hak sahibi belirlenecek şehit ailelerimize, gazilerimizin kategorisinden. Leyla Tuğ, Hasan Balcı, Turgay Atılır, Gazimiz Feyzullah Şen, Şinasi Bayramoğlu, Mukaddes Kaya ve şehitlerimizin ve gazilerimizin kategorisindeki son asil hak sahibini belirliyoruz Bodrum'da. Tayyip Günay, hayırlı uğurlu olsun şehitlerimize, gazilerimize. Burada da yine kalan başvurular biraz önce olduğu gibi en son diğer kategorisinde kura çekilişe tekrar dahil olacaklar. Engelli vatandaşlarımızın kura çekilişine devam edeceğiz Bodrum'da. Engelli vatandaşlarımızdan 453 adet başvurumuz bulunmakta. Ayrılmış kontenjan gereği 8 adet asil hak sahibi olacak, belirleyeceğiz. Yine 3 ayrı torbamız olacak. Sahneye 3 arkadaşımı davet ediyorum.
Birinci arkadaşımın noter masasına davet ediyorum. Birinci torbamızda 1, 2, 3, 4 ve 5 rakamları olacak. Engelli vatandaşlarımızın kategorisinde kura çekiş numaraları 100'den başlayacak. 552'de bitecek. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor Muğla 2. noterliğimizce. Birinci torbamızda 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5 numaralı top olacak, 5. Birinci torbamız hazır. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor Muğla ikinci noterliğimizce. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. İkinci torbamız hazırlandı. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu noterliğimizce teyit ediliyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Üçüncü torbamıza hazırlandı. Engelli vatandaşlarımızın kura çekişleri için tüm hazırlıklarımız tamam. Engelli vatandaşlarımızın kura çekiş numarası 100'den başlayacak. 552'de bitecek. Bu sebeple birinci arkadaşımın torbasında 1, 2, 3, 4 ve 5 rakamları. Diğer torbalarda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Toplam 453 başvuru içerisinden 8 adet asil hak sahibi belirlenecek engelli vatandaşlarımızın kategorisinde Bodrum'da. Ellerinizi gösterin arkadaşlar. Teşekkürler. Karıştıralım. Çekelim. 299. Engelli vatandaşlarımızın kategorisinde ilk asil hak sahibimiz Demet Torun. Çekelim. 518. Cüneyt Akman. Karıştıralım. Çekelim. 449. Servet Yıldız. Çekelim.
499 Ömer Faruk Çalı. Çekelim. 214 Keziban Canal. Çekelim. 515 Abdülkerim Çakmak. Çekelim. 571. Böyle bir numaramız yok. Engelli vatandaşlarımıza son numaramız 552. Çekelim. 354 Özay Ürgen ve engelli vatandaşlarımızın kategorisindeki kontenjan gereği son asil hak sahibi belirleniyor. Çekelim. 597. Böyle bir numaramız yok. Karıştıralım arkadaşlar. Son numaramız 552 engelli vatandaşlarımızın kategorisinde. Çekelim. 571. Böyle bir numaramız yok. Karıştıralım. Çekelim. Ve bekleyelim. 154. Engelli vatandaşlarımızdaki son asil hak sahibi Mustafa Söğütçük. Hayırlı uğurlu olsun. Topları torbaya atalım. Noter masasına teslim edebilirsiniz arkadaşlar. Emekli vatandaşlarımızın kura çekişe devam edeceğiz. Emekli vatandaşlarımızdan Bodrum'da 1364 adet başlığımız bulunmakta. Ayrılmış kontenjan gereği 30 adet asil hak sahibi belirlenecek. İlk numaramız 1000 olacak. Son numaramız 2363 olacak. Engelli emekli vatandaşlarımızın kura çekişinde 4 ayrı torbamız olacak. 4 arkadaşımı sahneye davet ediyorum. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Birinci torbamızda 1 ve 2 numaralı toplar olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor. 1 ve 2. Birinci torbamız hazırlandı. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Emekli vatandaşlarımızın kura çekilişinde Bodrum'da. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor Muğla 2. Noterliğimizce. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. İkinci torbamız hazırlandı. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor Muğla 2. Noterliğince. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altının altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Üçüncü torbamız hazır. Dördüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Dördüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altının altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Dördüncü torbamız hazır. Emekli vatandaşlarımızın kura çekişe devam ediyoruz. Şöyle masayı hiza alalım arkadaşlar. Emekli vatandaşlarımızın kura çekişinde ilk numaramız 1000 olacak. Son numaramız 2363 olacak. Bu sebeple birinci torbamızda 1 ve 2, diğer torbalarda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız var. Toplam 1364 başvuru içerisinden 30 adet asil hak sahibi belirlenecek emekli vatandaşlarımızın kategorisinden. Ellerinizi gösterin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 2476. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2363 olacak. Çekelim. 1834. Emekli vatandaşlarımıza ilk asil hak sahibimiz Ziyat Asar. Çekelim. 2823. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2360 olacak. Çekelim. 2165. Necla Merik. Karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. Birinci arkadaşım parmağını çek. Net görelim topu. Teşekkür ederim. 1974. Mehmet Cirik. Çekelim. 2504. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2363 olacak. Çekelim. 1753. Fatma Kadın Çengel. Çekelim. 1194. Taha Yasin Yutas. Efendim?
Ellerinizi çıkartın arkadaşlar. Orada isim gözüktü. Öyle durumlarda hemen silmiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Yanlışlıkla 194 mü girilmişti? Tamam. 194'ü yaz şimdi. Tamam. Bu isim yanlış isim. 194 değil 1194 çektik. Doğru mu? Silelim şimdi. Son görüntüyü de verin ekrana. Elleriniz, torbaların ağzını kapatın arkadaşlar. Canlı yayındaki vatandaşlarımız da görsün. Buradaki vatandaşlarımız gördü ama hem buradaki vatandaşlarımız hem canlı yayındaki vatandaşlarımız net bir şekilde görürsün çekilen numarayı. 194 sehven girildi. Girmesi gereken 1194 numaralı top, değil mi? Son görüntüyü alalım arkadaşlar. Reji son görüntüyü, son çekilen kura çekişini tekrarlayacak. Biz gördük ama yine canlı yayındaki vatandaşlarımız da net bir şekilde görsün. Evet. Durduralım, durduralım. Gördüğünüz gibi çekilen numara 1194. Oynatalım, girilen numaraya bakalım. Devam edelim. Sağ tarafta bakın 194 girildi. Bu sebeple tekrar aldık. Şimdi doğru numaraya gireceğiz. Teşekkür ederim. Normal ekranımıza dönebiliriz. Bu tür durumlarda en küçük bir tereddütte bu şekilde görüntüleri tekrar edeceğiz. En küçük bir hataya yer vermemek adına her seferinde kontrol edeceğiz. 1194, teşekkür ederim. Girelim. Semra Öksüz, emekli vatandaşlarımızın kategorisindeki 21. asil hak sahibimiz. Şimdi tekrar ellerinizi gösterin arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Karıştıralım. Karıştıralım. Çekelim. 2336. Gülşen Özbek. Çekelim. 1773. Ayşe Urcan. Çekelim. 2343. Mutlu Köktürk. Çekelim. 1616. Leyla Yenisey. Çekelim. Birinci arkadaşım topu tam ortala. Ters tutuyorsun. 1578. Kadife İçten. Karıştıralım. Çekelim. 1014. Hatice Göküş. Çekelim. 2623. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2363 olacak. Çekelim. 1876. Şenay Sunal. Çekelim. 2114. Meliha Durna. Çekelim.
Tekrar göster çektiğin topu. Atma. O top çıktı artık torbadan. 1693 bekliyorsunuz, topları atmayın. Ramazan Öztürk, hayırlı uğurlu olsun. Topları torbaya atın arkadaşlar. Birinci arkadaşım, sadece sen noter masasına geliyorsun. Torbayı yeniden hazırlayacağız topu düşürdüğün için. Bu tür durumlarda torbayı yeniden hazırlıyoruz. Çünkü biz burada bir top düştüğünü görüyoruz ama canlı yayındaki vatandaşlarımız da emin olsun. Bizim de içimiz rahat olsun. En küçük bir hataya yer vermeyelim. Birinci torbamızda 1 ve 2 rakamları vardı. Torbanın boş olduğu tekrar Muğla için otelimize teyit edildi. 1 ve 2. Torbamız tekrar hazırlandı. Teslim alabilir, yerine geçebilirsiniz. Kaçıranlar için söyleyelim. Arkadaşımız çektikten sonra topu düşürdü. Önce numarayı okuduk. Sonrasında torbasını tekrar kontrol ettik ki başka bir top düşmediğinden hepimiz emin olalım. Ellerinizi tekrar gösterin arkadaşlar. Karıştıralım. Çekelim. 2280. Ali İhsan Akdeniz. Çekelim. 1952. Sercan Dilek. Çekelim. 2421. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2363 olacak. Çekelim. 1113. Halim Bolat. Çekelim. 2117. Asım Özer. Çekelim. 1061. Meral Adaş Arslan. Çekelim. 2999. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2363 olacak. Çekelim. 1892. Sebahattin Yüksel. Çekelim. 2614. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 1286. Mustafa Orjanel. Çekelim. 2001. İbrahim Aygören. Çekelim. 1956. Süleyman Gündoğan. Çekelim. 2311. Birsen Gül. Çekelim. 1160. Halime Öztaş. Çekelim.
1853 Selma Kunter, çekelim. 2085 Erkan Temel, çekelim. 2218 Emir A, çekelim. 1495 Hakan Sertbarut ve emekli vatandaşlarımızın kategorisinde de son asil hak sahibimiz belirleniyor Bodrum'da. Çekelim. 2802 böyle bir numaramız yok. Karıştıralım. Çekelim. Ve bekleyelim. 1643 Hüseyin Balcı emekli vatandaşlarımızın kategorisindeki son asil hak sahibimiz oldu. Bodrum'da hayırlı uğurlu olsun. Topları torbaya atalım arkadaşlar. Noter masasına teslim edebilirsiniz. Genç vatandaşlarımızın kura çekişe devam edeceğiz Bodrum'da. Genç vatandaşlarımızdan 4116 adet başvurumuz bulunmakta. Ayrılmış kontenjan gereği kendi aralarında 30 adet asil hak sahibi belirlenecek. Genç vatandaşlarımızın kura çekiş numarası 3000'den başlayacak. 7115 ile bitecek. 7115 üzeri çıkan rakamlar ekranlara yine aynı şekilde bu numara yok şeklinde yansıyacak. Sahneye 4 arkadaşımı davet ediyorum. 4 ayrı torbamız olacak genç vatandaşlarımızın kura çekişinde. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Genç vatandaşlarımızın kategorisinde ilk torbamızda 3, 4, 5, 6 ve 7 numaralı toplar olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor. 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var ve son olarak 7 numaralı top olacak birinci torbamızda. Birinci torbamız hazırlandı genç vatandaşlarımızın kura çekişinde. Burada yine kalan toplar ayrılıyor. Her seferinde yeni set kullanıyoruz ki herhangi bir karışıklık yaşanmasın. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor noterliğimizce. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. İkinci torbamız hazırlandı. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum.
Üçüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak genç vatandaşlarımızın kategorisinde. 0, torbanın boş olduğu teyit edildi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Üçüncü torbamız hazırlandı. Dördüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Dördüncü torbamıza da 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor. Muğla ikinci noterliğimiz aracılığıyla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve son olarak 9, 9'un altında çizgisi var. 6 ve 9 altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Genç vatandaşlarımızın kura çekilişinin tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Genç vatandaşlarımızla ilk çekiliş numaramız 3000 olacak. Son numaramız 7115 olacak. Bu sebeple birinci torbamızda 3, 4, 5, 6 ve 7 numaralı toplar olacak. Diğer torbalarda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Ayrılmış kontenjan gereği 30 adet asil hak sahibi belirlenecek genç vatandaşlarımızın kura çekilişinde Bodrum'da. Ellerinizi gösterin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 4271. Nur Cemre Kaymak, genç vatandaşlarımıza ilk asil hak sahibi. Çekelim. 6279. Betül İlhan. Çekelim. 4575. Salihcan Cömert. Çekelim. 3673. Umut Süleyman Güler. Çekelim. 6277. Arjan Olguner. Çekelim. 7714. Böyle bir numaramız yok. Genç vatandaşlarda son numaramız 7115 olacak. Çekelim. 6819. Ayşenur Çelik. Çekelim. 3897. Yunus Aydemir. Çekelim. 4892. Ümit Çikkan. Çekelim.
7946. Böyle bir numaramız yok. Genç vatandaşlarımız son numaramız 7115. Çekelim. 6818. Rümeysa Melek Akyüz. Çekelim. 7028. Tibet Kayalı. Çekelim. 6380. Berkant Cevdet Soykan. Çekelim. 6454. Fidel Doğa Saçar. Çekelim. 7283. Böyle bir numaramız yok. Genç vatandaşlarımıza son numaramız 7115 olacak. Çekelim. 3298. Salih Kılıçarslan. Çekelim. 4350. Melike Esen. Çekelim. 7685. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 7758. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 4810. Sergen Gezmez. Çekelim. 5949. Lokman Aşan. Çekelim. 4289. Enes Vural. Çekelim. 4729. Rabia Baran. Çekelim. Birinci arkadaşım parmağını çek. Teşekkür ederim. 6986. Yavuz Sarıoğlu. Çekelim. 5957. Deniz Kılıç. Çekelim. 5451. Semanur Esmer. Çekelim. 7348. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. 7371. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 7115 genç vatandaşlarımızın kategorisinde. Çekelim. 5059. Basri Oral. Çekelim. 6482. Sebahat Yurtseven. Çekelim. 5347. Mustafa Şerif Akdil. Çekelim. 4855. Aslan Çağlar. Çekelim.
4250 İbrahim Ayan. Çekelim. 6259 Eda Akalın. Çekelim. 4979 Muhammed Selami Onuk. Çekelim. 3453 Oktan Yoldaş ve genç vatandaşlarımızın kategorisinde de son asil hak sahibimiz belirleniyor Bodrum'da. Çekelim ve bekleyelim. 6127 Fatih Yılmaz, hayırlı uğurlu olsun efendim. Topları torbaya atalım. Noter masasına teslim edebiliriz. Diğer kategorisinin kura çekişe devam edeceğiz. Tekrar hatırlatalım. Şu ana kadar şehit ailelerimiz ve gazilerimizden, engelli vatandaşlarımızdan, emekli vatandaşlarımızdan ve genç vatandaşlarımızdan hak sahibi olan başvurular şimdi çekilecek olan diğer kategorisinin kura çekişine tekrar dahil olacak. Yani şansları devam edecek. Bu sebeple ilk numaramız 1 olacak. Son numaramız 14.860 olacak. Diğer kategorisinden toplam 6.861 başvuru bulunmakta. Sahneye 5 arkadaşımı davet ediyorum. 5 ayrı torbamız olacak. Diğer kategorisinin kura çekişinde Bodrum'da. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Birinci torbamızda 0 ve 1 numaralı olacak. Torbanın boş olduğu Muğla 2 noterliğimize teyit ediliyor. 0 ve 1. Birinci torbamız hazır. Kalan toplar ayrılıyor. Her seferinde yeni set kullanıyoruz ki karışıklık yaşanmasın. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Torbanın boş olduğu teyit ediliyor. 0, 1, 2,